Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar, kanalımıza abone olarak her türlü haber içerikli videolardan haberdar olabilirsiniz. 2022 yılının Mart ayına girilirken Kadınlar Günü ne zaman merak ediliyor. Kadınlar Günü bilindiği üzere, her yıl Mart ayında kutlanır. Kadınlarımızın daha değerli olarak görülüp hediye alındığı bir gün olsa da kadınlar her zaman değerlidir. 2022 Dünya Kadınlar Günü 8 Mart gününde. Hangi güne denk geliyor peki? 8 Mart 2022 de bu yıl Salı gününe denk geliyor. Salı günü Kadınlar Günü olarak geçiyor dostlar. Evet, bugünkü videomuz buydu, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.